Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de kohlera siparişim var. Zeynep Hanım'a gidecek inşallah Muğla'ya. Kendisinin de YouTube kanalı var. Zeynep'in Küçük Balkonu YouTube kanalının ismi. Kendisi istemişti arkadaşımız. Daha önce tabii ki istemişti. Bayramdan sonra inşallah demiştim göndereceğim. Bugün inşallah göndereceğim arkadaşlar. Bu şekilde iki tane istemişti kendisi. Böyle bir saksıya ektim. Gayet sağlıklı, güzel köklendi. Bayağı oldu tabii bunu ekeli arkadaşlar. Bir de böyle kendisine hediyeler koydum. Hani elimde olanlardan. Sukulent koymadım. Kendisinde çok sukulentleri var, bilemedim. Yani isterim ki onda olmayan bir şeyi hediye etmek. Böyle bir kalonşa koydum arkadaşlar. Bu da böyle minik böyle çiçekler açmış. Bugün gördüm. Yeni açmış. Kendi ürettiklerimden çelikten ekmiştim arkadaşlar. Köklü tamamen. Böyle kırmızı. Böyle bunu hediye koymak istedim kendisine. Bir de böyle arkadaşlar sardunya yorumlarda çok beğenmişti. O yüzden ben de dedim kendisini yok herhalde. O yüzden böyle koymak istedim. Ektim çelikten. Daha önce ekmiştim. Tuttu. Tomurcukları vardı. Tabii böyle çiçekler açtı arkadaşlar. Böyle kendisine hediye göndereceğim. İnşallah sağlıklı büyütsün. Kendisinin de YouTube kanalı var arkadaşlar. Zeynep'in Küçük Balkonu. Tabii çekim yapamıyor bu aralar. Çalışıyor kendisi. Tabii ki yoğun. O yüzden çekim yapamadığı için. Tabii ki özledik çiçeklerini de. Severek takip ediyorum kendisini. Böyle arkadaşlar. Sağlıklı büyüsün. İnşallah zarar görmeden bu şekilde, güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde eline ulaşır. Buradan da selam olsun adaşıma. Böyle arkadaşlar. Bir de böyle kohlera arkadaşlar. Bunları daha önce böyle suda köklendirdim. Tabii bunu ilk defa deniyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani 2 ay falan olmuştur. Tabii tarihini bilmiyorum ama tahmini söylüyorum size. Bunları denemek için arkadaşlar böyle bardakta suya koydum, köklendirdim. Atmak istemedim, değerlendirmek istedim. Hani tutuyor mu denemek istedim tabii ki. Böyle köklendi arkadaşlar. Bayağı bir kök yaptı. Bunları ben şöyle uçlarından da böyle yeşil yeşil artık yaprak mı çıkarıyor bilemedim. Deneyeceğim arkadaşlar. Böyle 5,5'luk saksıları ekeceğim. İnşallah hani bu şekilde üretimini yapacağım arkadaşlar. Hani denemiş olacağım. Bunu da sizlerle tabii paylaşmak istedim. Böyle tek tek arkadaşlar ekeceğim bunları.
Bazılarında kök yok. Daha kök yapmamış. Şöyle bu mesela köklü arkadaşlar. Köklü olanları ayıracağım. Bunların ekimini yapacağım arkadaşlar. Yani bir menekşe gibi yapraktan ekip inşallah bu şekilde çoğaltımını yaparız. Çünkü çok isteyen arkadaşlar var. Hani onlara da göndermek istiyorum. Eğer bu şekilde üretebilirsem inşallah böyle göndereceğim arkadaşlar. Tek elle de ayıramadım. Birbirine karışmış şeyli kökleri. Şöyle arkadaşlar bakar mısınız? Şöyle onların ekimini yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kohlera yapraklarının ekimini yaptım. Bu şekilde hepsi köklenmişti. İki tanesi sadece köklenmemişti. Onları ayırdım arkadaşlar. Bu şekilde deneyeceğim. İnşallah bu şekilde üretim olursa çok iyi olur. İleriki zamanlarda göreceğiz <laughs> hep birlikte. Eğer ki yavru verirse bunları tabii ki sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. 2 bardak daha böyle yaprak ayırdım. Onları suda bekletiyorum. Daha yeni tabii ayırdım. Tabii onların da köklenmesi zaman alacak. Bunları dediğim gibi 2 ay falan oldu suya koyalı. Köklendiler. İnşallah yavru verirler arkadaşlar. Bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bunların da paketlemesini şimdi yapıp kargoya götüreceğim. PTT kargo ile gönderim yapıyorum arkadaşlar. Eğer isteyen olursa şu anda elimde kohlera çok küçük yavru var arkadaşlar. Onları yani yavru şeklinde satamam. Yani satışını yapamam. Yani biraz beklemeniz gerekiyor. Hani soran arkadaşlar da var. Çiçek Dolu Dünyam hesabından hani görüşürsek daha iyi olur. En azından isim yazarım. Üretime koyduktan sonra hani köklendirip o şekilde gönderim yapabilirim arkadaşlar. İnşallah bunlar da yavru verir de inşallah bunların da gönderimini yaparım. Tabii ben de isterim size göndermeyi. Gerçekten çok güzel bir çiçek arkadaşlar. Yani severek büyütüyorum. Hani yapraklarıyla, o yaprak dokusuyla böyle kadifemsi bir yaprağı var. Bir de çok güzel çiçekler açıyor arkadaşlar. Kırmızı renkte. Önceki videolarımda zaten var, görmüşsünüzdür. Böyle kırmızı çiçekleri var. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da arkadaşım verdi. Benim yoktu.
Sağ olsun Bursa'dan getirdi bana. Arkadaşım eli boş gelmemiş. <laughs> Tatile gitmişti. Oradan getirdi telgraf. Hem bu rengi çok seviyorum hem de bu telgraftan yoktu benim arkadaşlar. Buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Arkadaşımın ismi de Zeynep. Sağ olsun. Her zaman düşünüyor beni. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer ki abone değilseniz, abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.